yirmi altı Mayıs Çarşamba günü İstanbul'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. bir numarada Baba Oktay ile başlıyoruz. İsmail Yıldırım'la çalıştı yirmi iki Mayıs'ta binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzü ise yirmi dörtlük bir galop yaptı. Ankara pistinde çalışmıştı Baba Oktay. dört numarada Cerenimo ekrandaki isim iç pistteydi. Muhammed Bedir Sakallılar vardı üzerinde. yirmi iki Mayıs'ta yaptığı işini binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzü ise yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. yedi numarada Sepulveda Murat Tokçalar'la on sekiz Mayıs'ta piste çıktı. altı yüzü kırk bir nokta sekiz oldu. dört yüzü ise yirmi yedi buçuk. bir numarada Deli Duman Cuma Altunbaş'ta yirmi üç Mayıs'ta binini bir sıfır sekiz nokta yedi, dört yüzünü ise yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı. iki numarada Dobi görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı. Dıştaki safkan Sedat Dikmen'le yirmi üç Mayıs'ta altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı. beş numarada Intercaller ortadaki safkan Vahdettin Kaplan'la yirmi dört Mayıs'ta binini bir on iki nokta altı, dört yüzü ise yirmi dokuz nokta ikilik bir galop yaptı. İç pistteydi. altı numarada otuz altı ekranda içteki kır safkan Sedat Dikmen'le yirmi dört Mayıs'ta binini bir on üç, dört yüzü ise yirmi dokuz nokta altılık bir galop yaptı. Arkada şu anda üçüncülükteki safkan. yedi numarada Sarraftay görüntüye geliyor. Ankara'da iç pistte çalıştı bu isim. Özgür Ordu vardı üzerinde. yirmi dört Mayıs'ta sekiz yüz elli yedi, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta ikilik bir iş sergiledi. sekiz numarada Esen'in Gülü görüntüye geliyor. İçteki safkan Şahin Dursun'la yirmi dört Mayıs'ta altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta yedilik bir galop yaptı. dokuz numarada Medeni ekrandaki isim dışta olan safkan Berkan Çığla'yla yirmi iki Mayıs'ta sekiz yüz elli dokuz nokta iki, dört yüzü ise yirmi dokuzluk bir galop yaptı dıştaki safkan. on numarada Yahenya ekranda Mehmet Kaya ile çalıştı apranti ile yirmi dört Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta üç, dört yüzü ise yirmi beş buçukluk bir iş sergiledi.
üç numaralı Ateşin Kızı Engin Karataş'la yirmi üç Mayıs tarihinde sekiz yüzü elli altı buçuk, dört yüzü ise yirmi yedilik bir galop yaptı. dört numarada Eze Eze Apranti ile yirmi beş Mayıs tarihinde yapmış olduğu kenteri ile ekranda Kır Safkan. beş numarada Melike Nur görüntüye geliyor. Öndeki Kır Safkan Berkant Gökçe ile yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk iki buçuk, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. altı numarada Nedret Sedat Çiftçi İdaresi'nde yirmi üç Mayıs'ta çalıştı. Binini bir on bir nokta iki, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta ikilik bir galop sergiledi. yedi numarada Arda Boyu Güven Gökçe ile yirmi dört Mayıs'ta kenter yaptı. Yapmış olduğu bu kenteriyle ekranda Safkan. sekiz numarada Dağ Panteri Berkan Çığla İdaresi'nde yirmi beş Mayıs tarihinde yapmış olduğu kenteriyle ekranda. on numarada Ağdaş'ta ekranda Apranti ile çalıştı bu safkanda yirmi dört Mayıs tarihinde kenter bir iş sergiledi görüntüdeki Kırat. üç numarada Mogavo iç pistte çalıştı. Fatih Kılıç vardı üzerinde yirmi iki Mayıs'ta birini bir sıfır üç nokta dört, dört yüzü ise yirmi altı buçukluk bir iş sergiledi. dört numarada Kızılhan'da iç pistte çalışmıştı. Bu safkan yirmi dört Mayıs tarihinde altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi dörtlük bir galop yaptı. altı numarada Aviator ekranda iç pistte çalışanlardan Mustafa Gündüzeli vardı üzerinde yirmi dört Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu Doru Safkan'ın. yedi numarada Lightning Hawk ekranda Uğur Ovat'la on dokuz Mayıs tarihinde bin dört yüzü bir otuz, binini bir sıfır dört, dört yüzü yirmi altılık bir iş sergiledi. Görüntüdeki yedi numaralı Lightning Hawk. sekiz numarada King Leonidas iç pistteydi. İbrahim Kaya vardı üzerinde yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli bir, dört yüzü ise yirmi beş buçukluk bir iş sergiledi. bir numarada Full Blue ekranda Kırsafkan Bahattin Akbulut'la yirmi dört Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu.
iki numarada Gece Kralı dıştaki Al Safkan iç pistte çalıştı. Muhammed Bedir Sakallılar vardı üzerinde yirmi bir Mayıs'ta binini bir on bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta altılık bir galop yaptı. üç numarada Kaya Ege en dıştaki Doru Safkan Kaan Sarı ile yirmi dört Mayıs'ta binini bir on iki, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altılık bir galop yaptı. dört numarada Koşan Aslan Ulaş Kıcı ile yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli beş, dört yüzü ise yirmi sekizlik bir galop yaptı görüntüdeki safkan. beş numarada Necdet Ramazan Arslan'la yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli dört, dört yüz yirmi yedilik bir iş sergiledi. yedi numarada Şampiyon Yüreği Rasim Özkan'la yirmi dört Mayıs'ta sprint yaptı, dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numarada Vado Kaya, arkada kalan Kırsafkan Sedat Çiftçi ile yirmi üç Mayıs'ta bin iki yüzü bir yirmi dokuz nokta üç, binini bir on üç nokta sekiz, dört yüzünü ise otuzluk bir galop yaptı. on numarada Dodurga Sefer Demir'le yirmi üç Mayıs tarihinde sekiz yüz elli altı, dört yüzü ise yirmi yedilik bir galop sergiledi görüntüdeki Doru Safkan. on bir numarada Rüzgar'ın Hızı Sadık Kara Osman'la çalıştı. yirmi üç Mayıs'ta altı yüz kırk bir nokta yedi oldu. dört yüzü ise yirmi yedi nokta üç. bir numarada Nestor Ankara pistinde yaptığı işini Muhittin Korkmaz vardı üzerinde yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli nokta dokuz, dört yüzü ise yirmi beş nokta ikilik bir iş sergiledi. iki numarada Jack Sparrow iç pistteydi. Yılmaz Öztaş vardı üzerinde yirmi üç Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli nokta iki oldu. dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz. üç numarada Beyond Redemption iç pistte çalışanlardan Cuma Altunbaş vardı üzerinde yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz kırk dokuz nokta iki oldu. dört yüzü yirmi dörtlük bir galop yaptı. dört numarada Golden Pass iç pistteydi. Hacı Demir vardı üzerinde yirmi iki Mayıs'ta sekiz yüz kırk sekiz nokta altı, dört yüzü ise yirmi dörtlük bir galop sergiledi.
beş numarada My Bilyoner ekranda Mevlüt Kurt'la yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi beş nokta sekizlik bir galop yaptı görüntüdeki My Bilyoner. altı numarada Akdağ Fırtınası iç pistte çalışanlardan Burak Averbak'la yirmi dört Mayıs'ta altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüzü ise yirmi beşlik bir iş sergiledi. yedi numarada Bayezid ekranda Cuma Altunbaş'ta iç pistte çalıştı. yirmi iki Mayıs'ta birini bir sıfır iki, dört yüzü ise yirmi beş buçukluk bir galop yaptı. sekiz numarada Jedi Yasin Demirkıran'la yirmi dört Mayıs tarihinde altı yüz otuz sekiz nokta dört, dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. dokuz numarada Kayı Bey'i ekranda Ramazan Arslan'la yirmi beş Mayıs tarihinde altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç nokta iki, son iki yüz ise on bir nokta altılık bir iş yaptı. on numarada Ağrı Kasırgası Bektaş Sav idaresinde yirmi dört Mayıs'ta birini bir sıfır üç, dört yüzü ise yirmi beşlik bir galop yaptı görüntüdeki safkan. on bir numarada Juno Ufuk Bilik idaresinde yirmi beş Mayıs tarihinde altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi dört, son iki yüzü ise on ikilik bir sprint yaptı görüntüdeki safkan. bir numarada Tek Çarem Erhan Demir'le Ankara pistinde çalıştı. yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk iki nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. iki numarada Alina Sultan iç pistte çalıştı. Orhan Demirkıran'la yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk üç buçuk, dört yüzü ise yirmi sekiz buçukluk bir galop sergiledi. üç numarada Eda Yap görüntüye geliyor. Güven Gökçe ile iç pistte çalıştı bu safkan yirmi dört Mayıs tarihinde altı yüz kırk dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekizlik bir galop sergiledi. beş numarada Gülcem dıştaki safkan Cuma Altunbaş'ta yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk buçuk, dört yüz yirmi altı nokta yedilik bir galop yaptı. altı numarada Snowflake İzmir pistinde çalıştı. Yasin İçsel vardı üzerinde yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi dokuzluk bir galop sergiledi.
yedi numarada Yelkanım Seçkin Aydoğan'la yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk bir dört yüz yirmi yedi nokta üçlük bir galop yaptı. bir numarada Koca Vezir iç pistte çalıştı Şinasi Gökçe ile yirmi dört Mayıs'ta altı yüz otuz yedi nokta sekiz dört yüz yirmi dört buçuk oldu. iki numarada Brown Pilot iç pistte çalıştı Seçkin Aydoğan'la sekiz yüzü kırk sekiz oldu yirmi üç Mayıs tarihinde, dört yüzü ise yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. üç numarada Fraser İbrahim Kaya idaresinde yirmi üç Mayıs tarihinde binini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi beş buçukluk bir iş sergiledi. Görüntüdeki doğru safkan. dört numarada Milvus Yunus Yalvan'la yirmi dört Mayıs'ta çalıştı. altı yüz otuz altı nokta yedi oldu. dört yüzü yirmi dört nokta üç. beş numarada Nitrox görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı Ramazan Arslan'la yirmi iki Mayıs'ta binini bir sıfır dört nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta ikilik bir galop yaptı. altı numarada Equinox Dakota iç pistte çalıştı Suat Özkan'la yirmi iki Mayıs'ta bin iki yüzü bir on altı, binini bir sıfır iki nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta dörtlük işler sergiledi. yedi numarada Guliyev dıştaki safkan Volkan Yüksel'le çalıştı yirmi üç Mayıs'ta binini bir sıfır üç nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta üçlük bir iş sergiledi. Dıştaki safkandı Guliyev. sekiz numarada Samuray Yasin Demirkıran'la yirmi beş Mayıs'ta altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta sekiz, son iki yüzü ise on iki nokta yedilik bir iş yaptı. dokuz numarada San Sebastian Erhan Soykuvvet'le yirmi iki Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta yedilik bir galop yaptı. bir numarada Efe Er ekranda iç pistteydi. Ramazan Arslan'la yirmi beş Mayıs'ta dört yüz yirmi altı buçuk, son iki yüzü ise on üç nokta ikilik bir galop yaptı. iki numarada Eyvah İnce Yunus Orhan Demirkıran'la iç pistte çalıştı. yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi sekiz nokta sekizlik bir galop sergiledi.
üç numarada Fırtına Batuhan Keresteci ile yirmi dört Mayıs'ta sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi sekizlik bir iş sergiledi. üç numarada Fırtına. beş numarada Olgaç Tay Harun Çanakçı ile yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk iki nokta yedi, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. Ankara pistinde çalıştı Safkan. sekiz numarada Gelibolu Sevdası dıştaki Al Safkan Hacı Altunbaş'ta yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli dört nokta üç, dört yüzü ise yirmi yedilik bir galop sergiledi dıştaki Al Safkan. iki numarada Fedai Sadık Yıldız da yirmi beş Mayıs tarihinde sprint yaptı. dört yüz yirmi dokuz nokta üç, iki yüzü ise on dört oldu. dört numarada Güneşi Gördüm iç pistte çalıştı. Kırat Gökmen Gökçe vardı üzerinde yirmi beş Mayıs'ta dört yüzü yirmi sekiz nokta iki, iki yüzü ise on dörtlük bir galop yaptı. altı numarada Baba Yavuz iç pistte çalışanlardan Mustafa Gündüzeri ile yirmi dört Mayıs'ta altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi sekizlik bir iş sergiledi. yedi numarada Yağız Bey'i Metin Hamedi ile yirmi bir Mayıs tarihinde binini bir on nokta yedi, dört yüzünü ise yirmi dokuzluk bir galop yaptı Yağız Bey'i. sekiz numarada Aren Bey Sabit Eren'le Ankara pistinde yaptığı işiyle ekranda yirmi dört Mayıs tarihinde sekiz yüz elli yedi nokta üç, dört yüz yirmi dokuzluk bir iş sergiledi. on bir numarada Bükentay Özgür Gönültaş'ta yirmi üç Mayıs'ta binini bir sıfır sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi yedilik bir galop yaptı. on iki numarada Başaydın Seçkin Aydoğan'la yirmi beş Mayıs tarihinde dört yüz yirmi yedi nokta yedi, son iki yüzü ise on dört nokta ikilik bir sprint gerçekleştirdi. Evet, yirmi altı Mayıs Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda on koşulu bir programla sizlerle birlikte olacağız. İki farklı altılı ganyan heyecanı yaşanacak. Birinci altılı ganyan ilk koşuyla birlikte saatler on üç otuzu gösterdiğinde başlayacak. İkinci altılı ganyan ise beşinci koşuyla birlikte saat on beş otuzda başlayacak. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.